Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Sizlerle birlikte bir önceki videomuzda Dubsmash'i inceledik. Dubsmash videomuzu ekranın tam olarak sol üst köşesinde görebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Dubsmash yabancı bir yapımdı ve biz Türklere hakikaten tam olarak hitap etmediğini düşündüğümüz için bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir Türk yapımı uygulama olan dublajı deneyeceğiz arkadaşlar.
Neyse çok saçmalamayalım. Direkt konuya geçelim istiyorsanız.
Özellikle yaptım lan. Ama özellikle yapmıştım.
Anlatalım abi artık yeter.
<laughs> İyi peki abi hadi.
Direkt Erol Büyükburç yapalım. Saksı değilim, çok eğlenceli lan.
Abi süper olur.
Direkt başlıyoruz o zaman da hazır mısın sen? Dinleyelim önce bir neye benzediğini görelim.
Abi bir bakalım bakalım bakalım.
İşte aradığım muhabbet abi.
Tabii ki Erol abi.
Bak ben Erol Büyükburç'um dedikten sonra bir saniye bekliyorsun. Direkt şey tamam abi falan filan diyorsun. Direkt devam et.
Yatıştırıyorum.
Aynen.
Abi bir dakika ama bunun için bize bir masa falan lazım. Böyle masaya bir vurup böyle bir atar falan.
Ben böyle bacağı vururum ya.
Ben biliyorum. Masa nerede biliyorum ben. Hadi geçelim.
Geçelim abi hadi.
Geçelim abi.
İyi de abi bir şey diyeceğim. Biz bunu hem tutup şöyle hem çekerken.
Ha biz çekecek miyiz kendimizi?
Çekeceğiz tabii canım.
Tamam o zaman.
Yapacağız bunu. Dublaj yapacağız yani.
Ha tamam.
O noktada Selim biz senden yardım alalım. Dublaj kısmını sen ver abi olayı bize. Aynen öyle abi.
Çek hacı.
Biz direkt olaya girelim. Estağfurullah. Bak Erol abi. Dur. Ya abi bir dakika dur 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 dur. İptal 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 bekle. Olmadı yine arkadaşlar, ilk denememizde başaramadık.
Kızdırıyorsun adamı. Adam burada Alper Çetiner.
Başaramadık.
Hadi o zaman başlatıyorum. Çekim 2.
Tabii ki Erol abi bunu kimse inkar edemez.
Aa! Kamerayı kırdın.
İşe yaradı ama.
Bu sefer biraz daha iyi oldu sanki ya. Gel abi.
Burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
<laughs> Bu olmuş. Bu olmuş.
O zaman
Arkadaşlar ikinci denememizde başarılı olduk bu sefer. Bu sefer daha profesyonel çalıştık. O zaman
Bütün ruhumu kattım ben ya.
iyi olmuş abi. Videoyu birazdan ekrana vereceğiz sizlere. Yorumlarınızı yaparsınız olup olmadığı ile ilgili.
Hayır, burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah. Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız.